İslam'ın şartı 5'tir. Peki hiç düşündünüz mü? 2006 yılının Ekim ayında çocuk ilahi grupları furyasına bir yenisi daha eklendi. Beyaz Güvercinler. İlk ve son albümlerinin en popüler parçası İslam'ın Şartı 5'tir. Televizyondaki bu saçmalık sayesinde bir dönem herkesin diline dolandı. Ama yine de grup ikinci bir albüm çıkaracak başarıyı elde edemedi. Unutuldu gitti. Düşünsenize, grubun 6 çocuk üyesine Minyatürk'ten bilet alıp aynı günde 11 şarkı için her seferinde farklı cami maketinin önünde klip çekmişler. Ama tüm bu zorlayıcı emek dolu sürece ve bu olağanüstü reklama rağmen ikinci bir albümü çıkaramamışlar. Bunun yerine güvercinleri özgür bırakıp ikinci bir grubu piyasaya sürmüşler. Samanyolu Yıldızları. Bu sefer yalnızca masum görünen çocuk ilahileri değil, yok rüyamda gördüm seni, okyanusun ötesine yolladık yeni, ne olur affet bizi şeklinde şifreli FETÖ şarkıları olan yine tek albümlük bir grup. Olayın yaşandığı kanala gelirsek Asu TV o yıllarda yandaş içerikleriyle bilinen Adıyaman merkezli yerel bir televizyon kanalıydı. Gonca programı ise TRT'nin bile reklamını yayınladığı, cemaatin o yıllardaki göz bebeği Gonca dergisinin televizyon uzantısıydı. Programın sunucusu Hasan Ahmet Gökçe aynı zamanda derginin de genel yayın müdürüydü. O gün çocukların performansını beğenmemiş ve ileride pişman olabileceğini düşünmeden almıştı eline o mikrofonu. Sonrasında paylaşılıp da viral olunca apar topar kaldırtmıştı videoları. Bu dergiyi basan yayın evi, bağlı oldukları Kaynak Kültür Yayın Grubu ve ilişkili bütün şirketler 15 Temmuz olayları sonrasında cemaatle olan bağlantıları dolayısıyla kapatıldı, yasaklandı. Hasan'ın akıbeti ise tabii ki yurt dışı oldu. Birkaç bireysel kitabı sonrasında Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde kitap bile hazırlamıştı. Türkiye'de istediği üniversitede at koşturuyor, onlara sunulan imkanlardan sonuna kadar yararlanıyordu. Neticede yaptı primini Türkiye'de, sıkışınca göçtü Kanada'ya. Cemaatle ilişkili bir üniversitede araştırmacı oldu ve yine cemaatin çocuk dergisinde baş editör. Günümüzde ise sağda solda katıldığı yayınlarda Hoca Efendisi Paşası'nın adını ağzından eksik etmiyor. Aferin Hasancığım. Asu TV ise sabahları Yeşilçam, akşamları ise artı 18 reklamların döndüğü o klasik kanallardan birine dönüştü. Başta Kıbrıs'a satıldı, adı Sufi TV oldu. Sonra Medine TV'ye döndü, en son Alaska TV oldu ama nafile. Lisansı iptal edildi ve kapatıldı. Çocuklara gelince en küçüğü 20'lerinde, en büyüğü 30'larında. Rastgele sıralıyorum: mimar, emlak danışmanı, iç mimar, avukat, yazılımcı mesleklerindeler. Konu hakkında daha fazla detayla dolu soru cevap ve sohbet canlı yayınımın özetine YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz.